Evet, sirenleriyle, kornalarıyla bize eşlik eden Kardof ekibine de sonsuz teşekkürler diyoruz.
Safranbolu'nun evlerinin bir özelliği var elbette. Ee, Türk geleneksel mimarisiyle yapılmış ancak Safranbolu kent ölçeğinde korunmuş nadir kentlerden biri. Birçok örnekleri var farklı illerde ama biz kent ölçeğinde korunmuşuz ve kent ölçeğinde korunmasındaki en büyük katkı da o dönemin yöneticileri elbette. Festivaller bu, bu türlü kültürel mirasların olduğu, turizmle e, ekonomisini geçindiren kentler için festivaller çok önemli tanıtım için. E, ve bu festivaller de çok yoğun çaba gerektiren, çok emek gerektiren e, organizasyonlar. Bizim ana teması her sene kültürel miras ve korumacılık. Biz bunun yanı sıra aynı zamanda bir yan tema belirliyoruz. Bu sene belirlediğimiz yan tema ülke genelinde de Ahi Evran Yılı olarak ilan edilmesi sebebiyle ahilik kültürü olarak belirlendi. Ahilik o kadar önemli ki kardeşliğin, cömertliğin, fedakarlığın, doğruluğun, dürüstlüğün, aklın, bilimin, sanatın, aslında güzel olan her şeyin birleştiği, tüm meziyetlerin birleştiği sosyoekonomik düzenin adı.
Hep söylüyoruz, yirmi iki yıl dile kolay. Bu bir başarı hikayesi. Bir maharet varsa iltifata tabidir. Bu şehir yirmi iki yıldır bir festival gerçekleştiriyor. Hem de bir kültür sanat festivali gerçekleştiriyor. yirmi iki yıldır bu etkinlikleri yapan tüm kişi ve kuruluşları buradan ben bir kez daha saygı ve şükranla almak istiyorum.
Müzik verelim abi.